Puh, Allah belanızı vermesin ya.
Oğlum.
Ne ya? Neye itiraz ediyorum be?
Allah Allah.
Ananın gözü be.
Emir vurdu kafayı.
Vur.
Gelişine Asensio.
E o salak da aldığı topa bir bok yapamıyor da.
Kontra atak şansı verdi.
Ne oluyor lan? Hayırdır oğlum? Lan güzel kesti çocuk ha.
Jhon Duran'a geçti. Mujakic de dokunamadı.
Valla. Oy. Ya saçmalamayın lan.
Bayrak kalabalığın arasında Ederson.
Tertemiz gol. Ya oğlum nasıl bir... Hece hece.
Mujakic.
Pençe taktiği oğlum, pençe taktiği. Ya vallahi Kerem yemin ediyorum ya yordun bizi be. Vallahi bu çocukta iş var ha.
Maçın sonuna eklenen süre İstanbul'da
Herkese merhaba arkadaşlar. TepkiVar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bir video çekebildik uzun video olarak. Sonra bazı aksilikler yaşadık. Şimdi Eyüpspor Fenerbahçe maçıyla tekrar başlıyoruz inşallah. İlk videomuza güzel yorumlar geldi. Bu da bizi heveslendirdi. Bu videomuza da yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
hemen uzun gönderdi Fred'in bulunduğu bölgeye doğru.
Çok iyi yere be. Yürü oğlum.
Kalesini terk etti Felipe.
Aa, kaleci çıkmış.
Çıktı oraya kadar.
Felipe.
Felipe onun pası yeniden Kerem Demirbay.
Taca da çıkmadı lan. Hadi pres. Hadi oğlum.
Etti topu. Levent yerden ceza sahasına Kerem sekti ondan Jhon Duran.
Vur. Ya Kerem.
O bölgede karşıladı savunma, atak sürüyor. Talisca çaprazda. Talisca'nın vuruşu top dışarıya gitti.
Puh, Allah belanızı vermesin. Ya Kerem Allah aşkına ya kardeşim.
Felipe dönen top.
Vur.
Gelişine vuruş, savunmanın müdahalesi. Sola Mujakic yine hücumda.
Lan.
Mujakic havalandırdı.
Oo.
Herkesi aşan top en arkada Serdar buluştu. Serdar doldurdu içeriye. Karambol var ceza sahasında. Oyunu durduruyor hakem. Nihat Mujakic aldı topu yine sol kanattan taşıyor.
Lan.
Etkili geldi Eyüpspor Mujakic.
Ters.
Kendisi getirdi, bıraktı Thiam'a. Thiam çevirmek istedi. Ayak koyan Skriniar ikinci pozisyon. Thiam'ın hareketi faul.
Faul oğlum ne ya? Neye itiraz ediyorum be? Allah Allah. Eşek gibi faul işte.
Taşıdı dribling aradan bıraktı Jhon Duran'a.
Aha vur.
Jhon Duran vurdu. Top sekti. Dışarıya gitti korner. Ceza sahası için İsmail döndü.
Vur.
İsmail onu şeye ver, Talisca'ya versin.
Nihat Mujakic elle oynama iddiası Fenerbahçeli oyunculardan, oyun devam ediyor.
Gol.
Fred dönüyor kalecisine.
Nereye oğlum ya?
Ederson.
Dağılma hadi la hadi la hadi la. Eyüp'le maç yapıyorsunuz ya.
Oosterwolde. Talisca'yı düşürdü.
Çok iyi yere be.
Anderson Talisca göz kontrol. Talisca bulamadı.
O nasıl bir kontrol ya?
Mujakic araya girdi, döndü kalecisine. Draguş.
Lan.
Fred'den kurtardı topu şansının da yardımıyla.
Oğlum aldığın topu niye veriyorsun geri ya?
Denis Draguş. Kerem.
Baksana adamlar ayakta duramıyor bu.
Thiam'a doğru havalandırdı. Thiam. Levent bir orta daha Jhon Duran'a doğru. Thiam savunmasına yardımcı bu kez de. Fred şimdi aldı. Fred ortayı yaptı.
Ananın gözü be.
Emir vurdu kafayı.
Vur.
Gelişini Asensio. Şut denedi. Top sekti Felipe. Mujakic. Umut hareketlendi savunma arkasına doğru süratlendi Oosterwolde.
Oo, o ne lan? Ha.
Daha avantajlı konumda, topa daha yakın.
Lan!
Umut'un baskısı devam ediyor. Şimdi Levent, Draguş da katıldı o prese. Draguş'tan top dışarıya gitti. Taç kullanacak Fenerbahçe.
Oster öyle diyorsun ama kardeş yani hiç öyle bir durum değildi yani.
Bu sezon Umut'tan kötü pas, kaybetti topu şimdi İsmail.
Yürü lan İsmail.
Thiam peşinde.
Oha!
İsmail yerde, serbest vuruş.
Oha!
Thiam'ın hareketi, faul.
E sarı ver.
Ne yaptı baba?
E arkadan ittirdi ya, sarı versene.
Kim? Kim abi?
Fenerbahçe sakatlık yaşıyor.
Lan Şiko kalk oğlum. Şiko canın yerim.
Şimdi kalktı yavaş yavaş ayağa. Fenerbahçe'nin hata da devam ediyor sağ kanatta. Mert. Mujakic arkasında.
Ya vurdur işte be kardeşim.
Mert. Ondan pas. Top dışarıda.
Vurduramam.
Milan Skriniar kalktı ayağa.
Allah belanı vermesin. Ya önündeki adama vurduramadı ya.
Elinde kısa süreli bir sakatlık yaşamıştı pozisyonun ardından.
Allah'ım çıldıracağım.
İsmail indirdi kafayla Kerem Aktürkoğlu.
Aferin lan İsmail.
Kerem Serdar'dan kurtardı. Jhon Duran aldı önüne. Jhon Duran gitmek istedi.
Sizin Allah belanızı vermesin ya.
Çizgiye yakın bölgede. Eyüpsporlu oyunculardan karar taç. Kerem Demirbay.
Duran da Kerem gol atmasın diye elinden gelen bütün çabayı gösteriyor ha.
Kerem Aktürkoğlu'na gelmeden pas arasını yaptı ama baskı sürüyor. Levent. Kerem Aktürkoğlu sıyrılamadı, bir kontratak şansı şimdi Eyüpspor adına.
E o salak da aldığı topa bir bok yapamıyor da. Ha sıçtı takımın ağzına ya.
Yalçın kaybetti, şimdi bıraktı. Umut Bozok. Umut tekrar istedi Yalçın yanında. Umut, Kerem Aktürkoğlu'nun müdahalesi.
Ya al şu beceriksiz herifi ya.
Eyüpspor kullanacak atışı.
Sürekli bir de el kol el kol.
Serdar Gürler.
Ne el kol yapıyorsun?
Gitti taça. Skriniar.
Şuraya ya, şuraya ya.
Fred.
La bomboş adam ya.
Talisca. Talisca biraz açtı ayağından ama kaybetmedi. Driblingle taşıyor. Yine Thiam peşinde Anderson Talisca. Onun topuna dokundu Emir. Asensio. Jhon Duran bıraktı Fred'e.
Ulan var ya Asensio bütün topları topluyor ya.
Fred.
Aferin oğlum Fred.
Sol ayağıyla verdi pasını yine. Sol kanattaki Levent'e. Levent ortayı yaptı.
Lan iyi orta mı değilmiş ya.
Kavis'te gitti top. Oyun alanının dışına çıktı.
İyi denemeydi en azından. Lan ne var orada ya?
Sonuç getirdi ama şimdi oyunu durdurdu hakem, faul. İşte baskısı yine sonuç getirdi Fenerbahçe'de.
Aferin hadi oğlum. La hadi lan.
Levent kazandı, çekti önüne.
La vur artık vur.
Kaleye baktı, şut. Çarptı top. Oosterwolde.
Bir.
Draguş. Yatarak müdahaleyi yaptı Eyüpsporlu oyuncular.
Ulan Oster. Yürü lan. Yürü lan.
Oosterwolde sürüklemek istedi. Bu arada saha içinde gerginlik Ersin Yalçın ve Jayden Oosterwolde arasında.
Ne oluyor lan? Hayırdır oğlum? Yalçın. Hayırdır aslanım?
Bir şey olmamış.
Ne var oğlum? Neye sinirleniyorsun bu kadar?
Kime?
İşte olayların başladığı an Oosterwolde böyle çıktı kalabalıktan.
Sizin Galatasaray maçlarınızı da biliyoruz ha.
Sonrasında
Bir şey yapmamış ki çocuğa.
Vurmuş.
gerginlik tüm haklarıyla rakip yarı alanda Fenerbahçe.
Yok be.
Oosterwolde.
Bir şey yapmıyorlar ki.
Fred.
Yarı alandalar da ne yapıyorlar?
Fred'den pas.
Çekil bakayım.
Asensio tek top. Ki bu sezon Trendyol Süper Lig'de rakip yarı sahada en çok pas yapan takım Fenerbahçe.
Kaçır lan. Aa!
Fred.
Gençler orta sahaya. Yanındakine yanındakine top oynuyor.
Fred'den sol kanada bir kez daha Levent'in bulunduğu bölgeye.
Ha?
Levent kontrol etti boş bölgede.
Vur!
Girdi içeri.
Gol!
Gol, gol, gol.
İşte bu be!
Yine Talisca attı.
İşte bu!
Anderson Talisca.
Devam ediyor Talisca baba.
Fenerbahçe Eyüpspor karşısında Talisca ile
Talisca iyisin Talisca.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
1-0 öne geçiyor.
Jhon Duran'la En-Nesyri mi forvet? <laughs> Talisca'm benim.
Fred maç başından beri iki kez sol kanatta Levent'i hareketlendirmişti.
Talisca. Talisca mı?
Boş bölgede yine topla buluştu Levent Mercan.
Evet.
Çevirdi içeriye.
Talisca.
Talisca golü attı.
Bakayım çekip tekrarını izleyeceğim.
Talisca Duran.
İşte Fred'in pası.
Peki içi güneş çekme.
Harika bir pas Levent'e. Kontrol Levent'ten.
Aferin lan Levent.
Yerden gönderdi. Gelişine gol attı Talisca.
90'a asmış, 90'a. Baba 90'a asmış.
Talisca ne yapmış?
Zınk 90 spor.
Talisca ne yapmış?
Bak şöyle bak. Bu kale direği ya. Zınk buradan böyle. Çat.
Nasıl?
Gollerine devam ediyor.
Şimdi bu kale direği ya. Buradan zınk.
Anderson Talisca.
Buradan geçti mi 90.
Geçen hafta Konyaspor maçı Draguş.
Tak.
Draguş'tan top kaybı, İsmail kazandı Fenerbahçe'de.
Oraya değil İsmail be.
Skriniar.
Fred bile böyle yaptı. Allah.
Fred Aktürkoğlu. Kerem.
Çay almaya.
Allah'ım bu Kerem var ya gerçekten bizi kanser etmeye geldi ya bu takıma.
Demirbay bozdu pozisyonunu onun. Tedesco o bölgede baskı istiyor oyuncularından.
Benfica'yı yeterince kanser etti.
Annem
Birazcık da bizi kanser
Yalçın Kaya. Faul.
canım kızım, canım.
etmeye geldi.
Eyüp indirdi kafayla.
Kerem girdin araya.
Kerem Aktürkoğlu baskıyı sürdü.
Girdin. Allah'ım.
Serdar'da kaldı top. Serdar. Levent dokundu topuna. Taç. O da bu sezon iki kanatta da sürekli topla buluştu.
Kaçtı kaçtı.
Golü katkıda payı çok büyük.
Vallahi helal olsun lan. Yürü lan.
Levent yine katıldı hücuma. Levent çekti topu önüne.
Aferin oğlum. Ah be.
İkinci hamleyi de yaptı. Bayrak kalkıyor.
Ne bayrağı lan?
Offside.
Ya siktir git, neresi offside, ben buradan gördüm be.
Levent Mercan.
Ben gördüm de Levent görmemiş. Oğlum. Yanındaki adamı kontrol ederek koşsana ya, Allah Allah.
Kaya, Talisca. Onun pası Asensio.
Sol, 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 dokun, dokan.
Verdi pasını Jhon Duran'a. Jhon Duran sıyrıldı.
Ne yaptın lan?
Tekrar Talisca bıraktı.
Aman Allah'ım neler neler. Vur!
Asensio kaleye bak.
Gole bak be! Yok böyle bir paslaşma.
Fenerbahçe.
Yok böyle bir paslaşma.
Marco Asensio golün adı ama top ona gelinceye kadar
Baba.
Oğlum çok iyiydiniz be.
çok iyi pas yaptı Sarı
İşte bu be.
Baba.
lacivertliler. O pas trafiğinin içinde
Baba sen
Çok iyi be.
Anderson Talisca harika bıraktı.
söyledin ya. Onlar sahaya attı.
Marco Asensio noktayı koydu. Şiir gibi gol attı Fenerbahçe.
Vallahi çok iyiydi be.
İşte Talisca, Asensio, Jhon Duran aradan bıraktı. Talisca bu şık pas.
Üf.
Asensio çalım attı.
Talisca'nın zıplayışa bir bak ya.
Gol vuruşunu böyle yaptı.
Talisca iki kere mi attı golü?
Yok, pas verdi.
Aga.
İşte bu be.
Eyüpspor 0. Kerem.
Gir araya.
Ondan top kaybı Anderson Talisca. Talisca sıyrılamadı ama top yine Fenerbahçe'de. Asensio aradan oynadı.
Çok iyi aman.
Kerem Aktürkoğlu hareketlendi.
Sen Kerem.
Kaleci Felipe.
Allah.
Kerem'in ne vallahi çıldıracağım, pres yapıyor
Hadi.
Draguş.
sorsan ya.
Fred. Kerem Aktürkoğlu ortayı yaptı ceza sahasına, Jhon Duran'a
Oldu.
Lan güzel kesti çocuk ha valla.
geçti. Bırakışta dokunamadı.
Oy.
Gelişine şut kaleci Felipe. Mert.
Mert Müldür'üm benim be.
Gelişine vurdu topa. Kaleci Marcos Felipe.
Lan be.
Mert ondan pas Jhon Duran.
Ters hemen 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 İso.
İsmail aradan oynadı Talisca'ya.
Aferin oğlum İso be.
Yine etkili geliyor Fenerbahçe.
Beni bile şaşırttın. Ver Kerem'e.
Anderson Talisca taşıdı, driblingle bıraktı Jhon Duran'a. Jhon Duran kaleye baktı.
Vur.
Şut Robin Yalçın. Ondan geri geldi top.
Levent neredesin Levent?
Az önce Mert'in yerde kaldığı pozisyonda ekranda.
E vurmuş ya be. Seni hakem diye atayanında.
Yalçın. Yalçın sıyrılamadı İsmail'den.
Hayırdır lan Yalçın.
İsmail hemen Talisca'ya, Jhon Duran önüne hareketli Talisca Emir mücadelesi.
Çok iyi yere be. İso baba. Hoca.
Oyunu durdurdu hakem.
Ver artık sarıyı ver.
Sarı kart çıktı. Emir'e maçın ilk kartı. Talisca sakatlık yaşıyor. Fred.
Çok iyi be.
Talisca'yı hareketlendirdi. Anderson Talisca aldı önüne.
Ay o nasıl bir şeydi lan?
Talisca. İsabetli vuramadı bu kez.
Ver oğlum ha.
Jhon Duran tekrar Asensio.
Ver sen de. Ver.
Solda Levent hücuma katıldı Fenerbahçe'de Marco Asensio.
Lan versene Levent'i.
Onu düşündü. Buluştu topla Levent. Çekti önüne. Levent aradan oynadı.
Çok iyi yere be.
Kerem Aktürkoğlu.
Ama Kerem'e işte. Çok iyi yere ama Kerem'e.
Çok iyi yeri ama Kerem'e.
Önüne çekmek istedi.
Çok iyi yeri.
Kerem Aktürkoğlu Levent'in pasında kontrol edemiyor.
Babasının tarlası ya, önüne çekecek. Yana kaydıracak.
Kaleci Felipe'de kaldı top.
Böyle bir bakacak. Kaleyi bulacak falan.
Direğe doğru çıktı, aldı topu ellerine Ederson.
Ver ver ver.
Hemen bıraktı Asensio'ya. Asensio'dan pas Fred'in koşu yoluna doğru.
Ah be.
Geçmedi top. Yeniden Asensio. Fenerbahçe ön alanda kalabalık Asensio.
Çok iyi be.
Jhon Duran'a doğru gönderdi. Kaleci Felipe.
Ah!
Dengeli uzaklaştıramadı topu. Bayrak da kalktı.
Nasıl olsun?
Offside. Tempolu başladı ikinci yarı.
Duran offside değil ki ya.
Hemen kullandı taç atışını Eyüpsporlu oyuncular. İkinci yarıda daha hareketliler hücum hattında.
Ya bu bizim ikinci yarı başlangıçlarında ne oluyor böyle ya? Allah Allah.
Emir arasında Umut'la oynadı. Umut havalandırdı ceza sahasına.
Of.
Thiam iki takım arkadaşı hamle yaptılar.
Aa salaklar birbirlerine girdiler.
Sonrasında şut dışarıya.
Aa mallar birbirine girdi, atamadılar lan. La oğlum az kendinize gelin alo. Hey.
Aktürkoğlu. Kerem Demirbay durdurdu hakem faul.
İzler
Faydalı bir tane işin yok ya.
Kerem Demirbay faul yapan top Levent'te. Marco Asensio aradan oynadı. Kerem Aktürkoğlu bıraktı Jhon Duran'a. Açıldı top. Talisca geldi. Vurdu. Top ağlara gitti.
Talisca!
Bayrak kalktı.
Ne?
Anderson Talisca'nın vurdu ama bayrak kalkıyor, offside.
Ya saçmalamayın lan. Tertemiz gol. Ya gidin vara be. Mal mısınız değilsiniz?
Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Ya yürüyün gidin.
İşte pozisyon. Fred, Levent, Marco Asensio. Onun pası. Kerem Aktürkoğlu çevirdi. Jhon Duran, top açıldı. Talisca savunmadan sekti, ağlara gitti.
Kerem.
Ancak bayrak kalkıyor. Şimdi aldı topu ayağına. Tekrar Marco Asensio. Asensio orta yaptı Talisca'ya doğru. Talisca top sekti, boşta kaldı.
Lan lan lan. Vur.
Vuruş dışarıya.
Ulan İsmail Allah.
O kalabalığın arasında İsmail vuruş yaptı, üstten dışarıya gitti.
Ya oğlum nasıl beceriyorsunuz bunu ya? Allah'ım yarabbim.
İşte pozisyon. Ceza sahasında Talisca.
Allah Allah.
Naenko'dan seken topta İsmail çerçeveyi bulamıyor.
Ya kardeş vallahi çıldıracağım ya.
Mujakic. Kalabalık hareketli oyuncular. Kerem Demirbay ortayı yaptı.
Gol.
Bir kafa Ederson.
Ah. Ederson be. Aferin oğlum.
Onun topuna müdahale İsmail'den.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Yat.
Kerem Demirbay çalışıyor. Draguş girdi araya. Ceza sahasında Deniz Draguş. Şut, kaleci Ederson.
Ya bir siktir git ya.
Açısı dardı. Vuruşu yaptı. Kalecide kaldı top.
Hece hece.
Ederson.
En büyüksün.
İkinci yarıda 6 şutu var Eyüpspor'un. İlk 45 dakikada rakip kaleyi Kerem Aktürkoğlu verdi pasını.
Fenerbahçe. Çok iyi yere be.
Asensio kontrol. Asensio dengesini kaybetti.
Lan lan lan.
İyi bir vuruş yapamadı Marco Asensio. Hey, İsmail'den pas, Kerem Aktürkoğlu tek top oynadı. Talisca. Şut, kaleci Felipe.
Oy.
Sol kanada doğru. Kerem Aktürkoğlu hareketlendi, şimdi aldı topu.
Ederson var ya, müthiş bir oyuncusun ya.
Süratiyle taşıyor Kerem Aktürkoğlu. Jhon Duran'a doğru gönderdi.
Offside zaten.
Emir girdi araya. Hiç ilginç bir pozisyon. Şimdi Oğuz aldı topu. Oğuz'dan pas.
Ne oldu?
Kontrol etti Jhon Duran. Hakem oyunu durduruyor.
Yes. Adam kullandı.
Fenerbahçeli oyuncuların itirazları var.
Ya Allah'ım çıldıracağım ya. Böyle bir şey yok ya. Oğlum bırakın şu eyyamı ya.
İşte pozisyon yeniden ekranda. Burada top dışarıya gitti. Nihat Mujakic.
Adam kullandı.
Top Fenerbahçeli oyuncularda kaldı. Taç atışını hatalı kullandığı gerekçesiyle sonrası Mujakic.
Of of. Pençe taktiği oğlum, pençe taktiği.
Yerde kaldı faul yapan Kerem Aktürkoğlu.
Vallahi bir tane faydalı işin yok. 70 dakika oldu, bir tane faydalı bir organizasyon yapmışlığın yok.
Kerem Demirbay. Jhon Duran.
Aferin oğlum be.
Kerem Aktürkoğlu.
Levent'e, Levent. Ya vallahi Kerem yemin ediyorum ya yordun bizi be.
Levent hücumda. Kerem Aktürkoğlu tekrar. Faul.
Allah Allah. Ya bir yanındaki adama da pas ver daha.
Serbest vuruş olduğu gibi yine paslaşarak kullandılar. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu.
Yes.
Farklı şekilde dışarıya gitti topu.
Allah rızası için çıkar hocam şunu. Ne olur çıkar ya. Biz küfür etmekten yorulduk ya. Yine taç kullanamamaya başladı takım bak. La ver birine ya.
Top da onda kaldı.
Çok iyi.
Marco Asensio, Jhon Duran. Jhon Duran nefis geçti. Jhon Duran!
Gol be!
Jhon Duran 3-0.
Oğlum sen neymişsin be? Duran emmi be.
Marco Asensio. Jhon Duran'ı topla buluşturdu.
Duran emmi be.
Rakibinden bayrak kalkıyor Thiam için offside.
Ya oğlum siz yemin ediyorum. Allah Allah.
Dördüncü gol mü offside?
Abicim offside olsa ne olur? Adam pasını vermiş, çıkacak takım ya.
Ederson.
Bir sal da.
Üçüncü gol mü dördüncü?
Fred.
Ulan Fred var ya, harbi oynuyorsun bu.
Mert hareketlendi sağ kanattan.
Harbi oynuyorsun bu topu. Harbi oynuyorsun, çıkmaz.
Mert oyuna tutma çabası başarılı oldu. Mert'ten pas şimdi.
Aslanım benim. Devam.
Asensio.
Terse. Tam terse.
Yardımcı hakemin uyarısı var. Taç Eyüpspor kullanacak.
Yardımcı hakem orada yok bile ya.
Tedesco. Kerem Aktürkoğlu çıkacak. Szymański oyuna girecek.
Şükür.
İşte Jhon Duran'ın golü. Bir kez daha ekrana geliyor değerli futbol severler.
Şükür Kerem Aktürkoğlu'nu 80 dakika izlettin bize Tedesco. Vallahi helal olsun.
Kontrol rakibinden kurtardığı an. Szymański driblingde taşıdı. Sebastian Szymański verdi pasını. Ceza sahasında Marco Asensio dışarıya vurdu.
Yapma be. Yapma be.
Net fırsat. Sol kanattan geliyor Sarı lacivertliler 3 oyuncuyla Oğuz. Oğuz'dan pas Szymański'ye.
Çok iyi yere be.
Szymański çevirdi Marco Asensio'nun önünden geçip gitti top.
Ah!
Pas Szymański. Szymański yerde kaldı. Hakem yakında pozisyon, oyunu devam ettirdi.
Faul. La faul ya.
Şimdi Sadia. Thiam sağ kanattan
Ya burada nasıl faul yok arkadaş? Lak diye vurmuş ya be. Girdi.
Baran Ali top kaybı ondan. Fred verdi pasını Jhon Duran'a. Jhon Duran çaprazda.
Attı. Attı.
Jhon Duran direkten dışarıya.
Ya.
Az önce Asensio'nun pozisyonuna benzer bir pozisyon.
Ne gözlerini açıyor ha? Korner.
Son müdahale Eyüpsporlu oyunculardan dedi hakem, karar korner.
Korner. Korner kardeşim ya. Adam o kadar atmaz çünkü.
Baran Ali'nin top kaybı. Jhon Duran onun vuruşu, Robin Yalçın onun hamlesinin taştı.
Ya. Duran emmim öyle atmaz o kadar. Şükür ya baba, adamlar 1 milyonuncu faul yaptı.
Faul yapan oyuncu ve sarı kartı da gördü.
Yeni bir sarı veresin geldi yani. İlk yarının sonu, ikinci yarının sonu tertemiz maç. Oh.
Oyunu durdurdu hakem, faul. En az 3 dakika.
Lan çok iyi hareketler yapıyordu ha. Vallahi bu çocukta iş var ha.
Maçın sonuna eklenen süre İstanbul'da Atatürk Olimpiyat Stadyumunda.
Fenalarda bak bak bak. Bak hareketlere bak. Bak tık tık. Aman Allah'ım ya. Oğlum sevdik seni. Hadi bakalım.
Tekrar istedi topu Serdar'dan.
Oo Fener.
Aradan oynadı Serdar Umut.
Haydi bastır Fener.
Thiam yatarak müdahale İtalyan'ın.
Hadi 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 Haydar.
Sol kanattan Haydar'la çıkmaya çalışıyor lacivertliler.
Yürü oğlum.
Jhon Duran pas istedi.
Veremedi ya.
Gelmedi top ona, top kaybı.
Olsun. Olsun.
Jhon Duran alkışlayarak indirdi topu.
Çabana sağlık.
Prince Ampem kademeli savunma karşısında Prince Ampem sıyrıldı, yerde kaldı.
Şu Prince Ampem fenaymış ya. Sarı.
Oyunu durdurdu hakem, faul.
Sarı.
Sarı kartıyla gitti.
Net net sarı. Net sarı. Net sarı.
Mert'in Bulut. Serdar doğrudan kaleyi düşündü.
Denedi. <laughs> Eski Galatasaraylı değil mi?
Out'a gitti top.